Bulamadım. Bulan da bir açıklarsa sevinirim. Şimdi yabancı vardı, neye itiraz edebiliriz? Adamlar yabancı zaten. Biz hep şunu söyledik. Ya dünyanın en iyi hakemleri gelecek de Dünya Kupası finali yöneten dört tane hakem VAR'a gelecek demedik. Bizim hakemlerimizin standartında olduğunu düşünün gelen hakemlerin. Bunda bir iddiamız yok yani. Hangi hakem iyidir, hangi hakem kötüdür. Bizim itirazımız şuydu. Hatalarda da eşitlik istiyorduk. Hatalarda da hatalar eşit dağılsın istiyorduk. Niye bir takıma devamlı e, pozitif hata olsun da bir takıma negatif hata olsun? Biz hataların eşit dağılmasını istiyorduk. O yüzden yabancı VAR'ı istedik. Rakibimiz de şöyle bir şey söyledi. Biz de istiyorduk dedi. En başından beri istiyorduk. Hep söyledik, daha aylar öncesinden söyledik dedi. E tamam, geldi yabancı VAR. E şimdi neyi itiraz ediyorsunuz? Biz geçen sene yabancı VAR istediğimiz zaman şampiyonluğu en etkileyecek maçta hakkımız yenmesine rağmen yabancı VAR tarafından orta birbirine kattık mı? Hayır. Ve dikkat ederseniz yine başka bir konu var. Dün maalesef bugünkü maçın hakemiyle ilgili enteresan açıklamalar duyduk. İşte hakem daha önce hata yaptı. Bu maçta dikkatli olsun. Ee, aba altından sopa göstermeler, hakemi baskı altına alma çabaları. Bunlar hepinizin bence e, takdiridir. Bilmiyorum yani. Başka bir şey anlayan var mı yani? Açıklamalar şu. E, gözümüz hakemin üstünde olacak. Gözümüz onda olacak. Şimdi yabancı var olduğu zaman gözün üstünde olsan olur, olmasan olur. Adamın anlayacağı bir şey yok zaten. Adam doğru düzgün maç yönetecek. Yerli hakem için öyle olmadığını takdir edersiniz değil mi? Şimdi yerli hakem için bir gün önceden böyle müdahalelerde bulunulması bizim açımızdan ligin bundan sonrasıyla ilgili yeni bir soru işareti doğurmuştur. O da aynen şöyle. Eğer yayındayım. O da şu, hakemler maçtan bir gün önce baskı altına alındıkları zaman bizim iddiamız orta hakemlerde de aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Bizim zaten orta hakemli sıkıntımız da aynı şekilde. Sarı kartlar biliyorsunuz VAR'la ilgili bir konu değil. Sarı kartlarda otuz sarı kart kadar bir dengesizlik var mesela. E, biz bu konuda da zaten e, orta hakemin de artık bu saatten sonra önemli maçlarda yabancı olmasından yanayız. Ben rakibimizin de bu konuda aynı görüşte olacağını düşünüyorum. Çünkü dikkat ederseniz orta hakemle ilgili de çok büyük şikayetleri var değil mi? Orta hakemle ilgili de devamlı şikayetleri var. İşte sürekli olarak yakınıyorlar. E, şu anda teklifimizi yapıyoruz. E, orta hakemlerin de e, bu saatten sonra e, kritik maçlar için olabilir bu şu anda. Kritik maçlar için orta hakemlerin de yabancı olmasını istiyoruz. E, derbilerde bence olmazsa olmazı.
Derbilerde mi özellikle?
E, son derbimizde mesela e, Adını siz söyleyin, her türlü hataya e, maruz kaldık ki e, ben çok iyi biliyorum ki e, Türk hakemleri tabii ki hakemlik olarak iyi olabilirler ama e, baskı altında kaldıkları zaman çok enteresan şeyler yaşıyoruz. Ve e, biz orta hakemde de rakibimizin de e, bu konuda aynı görüşte olacağını düşünüyoruz. Madem VAR'da aynı görüşteler, yabancı hakemi istiyorlarmış. E herhalde orta hakemi de yabancı isterler diye düşünüyoruz. Bizim buradaki itirazımız şu: siz bir gün önceden hakemi aba altından sopa gösteriyorsunuz, tehdit ediyorsunuz, e, baskı altına alıyorsunuz. E baktığınız zaman şimdi dün orta hakemin bütün herkesin e, takdiri tabii ki net bir şekilde iki sarı kartı iki kere üst üste vermeyip iki tane kırmızı kartı atladığında bütün kamuoyu hemfikir. E şimdi orta hakem sorunumuzun olduğu belli. Zaten e, kırmızı kart e, görülmediğini daha önce konuşmuştuk. E, yani her, süre her geçen gün artıyor. Her geçen gün de yeni bir kırmızı kart verilmiyor bu arada. Biz bundan e, son derece e, rahatsızlık duyuyoruz. Ve bu konuda da altını çizerek bir kez daha söylüyorum. E, orta hakemler konusunda federasyonumuzda e, rakibimizi de bu konuda e, desteğini bekliyoruz. Zaten hem itiraz ediyorlar hem memnun değiliz diyorlar. İşte bir gün sonra maç yönetecek hakeme e, eski hatalarını hatırlatıyorlar. E demek ki memnun değilsiniz. En kısa zamanda orta hakemin de yabancı olmasını istiyoruz.
Acun Bey, bugün Fenerbahçe'nin kaleci antrenörü kırmızı kart gördü.
Evet.
Takım menajeri ve yardımcı antrenörü sarı kart gördü. Teknik direktör kart cezası sebebiyle tür- kulüp tribündeydi.
Evet.
Fenerbahçe'ye kar- karşı kartların birazcık da e, rahat çıkarıldığını düşünüyor musunuz? Yani bu sarı kart konusunda özellikle bir serzenişiniz vardı.
Bak bu çok çok güzel bir soru. Evet. Ben, ben size şöyle söyleyeyim. Biz ayrıcalık istemiyoruz. Adalet istiyoruz. Daha önce e, şimdi e, bu sarı kartların hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır ben bunları bilemem. Ha çıkıp böyle e, başka takım yöneticileri gibi e, durup durup sadece e, aleyhime olan hataları bulmaya çalışıp onları da yaratmaya çalışıp e, hakemleri töhmet altında bırakmayacağım. Ben şunu düşünüyorum ve e, açıkçası yönetim olarak da aynı görüşteyiz. E, hakemlerimiz iyi niyetli olabilir. Kötü niyetli olabilir. Bu beni ilgilendirmiyor. Bizim canımız yanıyor. Yani bu e, mesela daha önce ben dikkat edin, çok komik bir şey anlatacağım size şimdi. Fırat Aydınus. Kendisi geçtiğimiz günlerde Galatasaray aleyhine olan bir hatayı söyledi. Bakıyorum ortalık yıkılıyor. İşte e, Fırat Aydınus bile öyle dedi. Fırat Aydınus bile öyle dedi. Tamam, doğru. Zaten Fırat Aydınus hayatımda gördüğüm en dürüst insanlardan biri. Hayatımızda bir kere bile hani bir tık yani tahmin edeceğiniz, yani şüphe duyan varsa öyle bir diyalogumuz olmadı. Kendisi bizle beraber e, dürüstlük için var ve biz her zaman adalet istediğimiz için de hocamız yorumlar yapıyor. Sonuna kadar da güveniyoruz. Aleyhimize bir hata varsa söylüyor ya da rakibimizin aleyhine bir hata varsa onu da söylüyor. Peki Acun'un kanalında bile hakem böyle dedi diyenlere soruyorum. Aynı hakemin bütün yorumlarına kabul edecek misiniz? Acaba kaç sarı kart atlandı, kaç kırmızı kart atlandı, kaç puan, nasıl, nerelere gitti falan dediklerini de kabul edecek misiniz? E, onu da çıkaralım isterseniz. Ama yok, öyle olmaz. Acun'un kanalında eğer eğer rakibimizin aleyhine bir e, lehine olan bir hatadan bahsederse, aa Acun'un kanalında çok güzel. Ama eğer kalkıp da e, rakibimizin aleyhine olan bir hatadan bahsederse o zaman Fırat Aydınus bile böyle söyledi. Yani baktığınız zaman her zamanki gibi bir kez daha söylemek zorundayım. Konuları değiştirmek, bir yerlere taşımaya falan gerek yok. Çok net bir durum var Türkiye'de. O da hakemlerden memnun değiliz, değil mi? Biz taraftarımıza şu mesajı vermek istiyorum ve vereceğiz de. Biz sezon başından beri başkanımızın e, vaatleri doğrultusunda Türkiye'de birçok şeyi değiştirdik. Türkiye'de e, ben zamanında e, bu, sizle konuşurken federasyonumuza güveniyoruz ama hakemlerde problem var diye üstüne basa basa söyledim. Nasıl federasyona güvenebilirsiniz? Federasyonumuzun bu hatayı göreceğine güveniyoruz dedik. Gördüler zaten. E, Galatasaray da öyle istedi. Beraber yabancı hakemi getirdik. O yüzden e, en önemli şey bence yabancı vardı. Yabancı varı e, şu anda getirdik. Devamında da yabancı hakemi de getireceğiz. E, başkanımız e, sağ olsun e, kulübümüz için çok önemli bir değer. Bugünkü maçın bizim için başka bir anlamı da var. E, ilk Göztepe maçında e, talihsiz olaylar olmuştu taraftarımıza karşı. E, hatırlarsanız. Bizim için bu maç gurur maçıydı e, o açıdan. E, futbolcularımızı ayrıca tebrik ediyorum. En-Nesyri'ye e, sevgilerimi yolluyorum. E, geldiği zaman e, kimlerin neler dediği, e, bunların hepsi hafızamızda. Şu anda gösterdiği performans da e, hepimizin takdiri. E, bugünleri gördüğümüz için ayrıca mutluyuz. Biz şampiyonluğa gidiyoruz. İnandık. Taraftarımızla kenetlendik. E, şu anda e, dediğim gibi yani e, tek bir yumruk olarak, e, tek bir aile olarak, Fenerbahçe ailesi olarak, e, büyük bir camia olarak e, şanlı Fenerbahçe'yi hak ettiği yerlere doğru taşımak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Acun, Acun Bey, Adana'da bir açıklama yapmıştınız.
Acun Bey. Evet.
Transferler yakında gelecek diye.
Evet.
Yaklaşık iki gün sonra Diego Carlos geldi.
Evet.
Skriniar'ın fotoğrafı geldi.
Evet.
Ee, henüz resmi açıklama gelmese de diğer transferleri ne zaman göreceğiz? Özellikle Talisca'yı çok merak ediyor Fenerbahçe taraftarı.
Yani e, Talisca konusunda şunu söyleyebilirim. E, biz zaten e, biliyorsunuz bir, uzun süredir e, kendisiyle temaslıydık. E, rakip takım e, son bir haftadır, e, dört beş gündür e, Talisca konusunda e, belli teşebbüslerde bulundu. Futbolda transferde böyle şeyler olabilir. E, biz de bulunuyoruz da biz e, yani tabii ki genelde başarıyla sonuçlandırıyoruz. E, Talisca e, açıkçası e, dikkat ederseniz bizim transfer, transferlerimizde Amrabat'ta olsun, Talisca'da olsun e, futbolcularla önce bir ilişki kuruyoruz. Kulüplerinden izin alıyoruz önce. Sonra futbolcularla ilişki kuruyoruz. O ilişki güçlü bir ilişki oluyor. Ondan sonra futbolcu bizi tanıyor. Belli bir ilişki oluyor. Camiayı iyice araştırdığı zaman kendisi bu camiada e, bir parçası olarak görüyor. Ve ondan sonra o teklif geldi, bu teklif geldi. O konularda Allah'a şükür hayal kırıklığı yaşamıyoruz. E, Talisca için de aynı şeyi söyleyebilirim.
Galatasaray mı devreye girdi?
E, evet, yani e, rakip takım Galatasaray tabii ki. Yani belli teşebbüsler oldu. E, olabilir. Şimdi hani e, yok olmadı da diyebilirler. Gerekirse onu da açıklarız. Önemli değil. Ama transferde böyle şeyler var. E, Talisca e, yani tabii ki en baştan beri söylüyoruz. Fenerbahçe'nin e, şu anda bir futbolcusu olarak hissediyor kendisine. E, gerekeni yapacağız ve e, inşallah bir aksilik çıkmazsa, biliyorsunuz oradaki problemler uzun, şimdi konuşmak istemiyorum. O problemleri de e, tek tek aşarak Talisca'yı getirmeye çalışacağız.
Başkanım, UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'la eşleşmek, eşleşmek ister misiniz?
Teşekkür ediyorum. Güzel sorular bunlar. İnşallah daha uzun vaktimiz olur. Sizin de yayınlarınız var, haber yayınları var. Biz e, e, efendim? Skriniar konusunda evet, hani onun için de sakat iddiaları oldu. Bunları e, gülerek takip ettik. E, Skriniar e, tabii ki transferde e, bazı detaylar olur bazen. E, kiralama hakları gibi, e, rakip e, şey e, takımların kiralama hakkı, transferdeki e, bazı e, ince detaylar var. Onların da oluşması gerekiyor. E, Skriniar'la Fenerbahçe taraftarı buluşacak ve kavuşacak. E, hiçbir problem yok. Teknik bazı konuları çözeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Başkanım, taraftara son bir mesaj vermek ister misiniz?
Çok çok teşekkür ederim. Taraftara vereceğimiz tek bir şey var. Ee, bugün Fenerbahçe taraftarı bana göre taraftarlığın dersini vermiştir. İnşallah hep beraber şampiyonluğa gideceğiz. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.